Dilara Tata.
Merhaba arkadaşlar. Yaz ne yapıyorsun?
Ben bu netice önce yoğurt.
Önce yoğuruyor musun? Ne o elindeki?
Evet. Hamur.
Hamur. Ne koydun içine?
Tuz, un.
Ne var içinde?
Tuz, un.
Evet, bakalım bir yaklaştır arkadaşlarına.
Bakın.
<laughs> Anlat anneciğim, ne yapacaksın?
Bu defterinde.
Onu renklendireceksin.
Evet.
Nasıl renklendireceğiz acaba? Bir yoğur hadi biraz.
Doğdum. Dek.
Bakayım hamuruna, gösterelim arkadaşlarına. Gördünüz mü arkadaşlar? Un, su, tuz, değil mi?
Hadi de.
Bu ne? Bunlar ne? Malzemelerini say önce.
Mor.
Hayır, malzemelerin o ne? Bunun adı ne böyle komple?
Mor. Suyu boya.
Ha, renkleri say bakalım bize.
Mor.
Hı hı.
Beyaz.
Aferin.
Pembe.
Aferin.
Kırmızı.
Hı hı.
Sarı.
Hı hı.
Bu turuncu.
Hı hı.
Yeşil.
Hı hı.
Mavi.
Hı hı.
Yeşil.
Hı hı.
Siyah.
Hı hı.
Bu.
Yok, bu lacivert.
Bu.
Hangi renk o? Kahverengi.
Tatilinde siyah.
Aferin sana. Renkleri de biliyoruz arkadaşlar. Aferin benim oğluma.
Hadi başlıyoruz.
Hadi başla bakalım. Ben hiç konuşmuyorum. Sen arkadaşlarına anlat.
Arkadaşlar şimdi başladık.
Başladık mı?
Evet.
Bence... Ay ne yaptın sen? Aa, çok güzel olacak sanki ya. Nasıl bir renk çıkacak acaba arkadaşlar? Ben çok merak ettim. Aa, hangi renk yapıyorsun şu anda çalışmanı?
Morning yaptım ama neydi?
Renkli mi? Böyle renklinin bir adı vardı.
Evet.
Neydi ya Efe renkli olunca?
Mor.
Hayır, renkli renkli olunca neydi? Hani hava doluyordu ya.
Gökkuşağı.
Aferin sana. Gökkuşağı gibi mi yapacaksın?
Evet.
Hadi bakalım anlat arkadaşlarına, susma.
Şimdi gökkuşağı.
Şimdi hangi renk kullandığını söyle.
Pembe.
Bakın arkadaşlar ne güzel oluyor. Siz de deneyebilirsiniz değil mi anneciğim?
Evet.
Ama tuzu çok atındı değil mi?
Evet.
O zaman hamur uzun ömürlü olur değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Atata. Ben bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Siz Elif'i biliyorsunuz?
Elif'i mi?
Evet.
Elif'i bilmiyorlardır. Anlat bakalım Elif'i.
Elif benim atatım.
Hı hı.
Nane bir ekibiz.
Ekipsiniz. Kim var başka ekipte?
Mina.
Mina var. Buradan selam söyleyecek misin onlara?
Tiyantöre.
<laughs> Seviyor musun onları?
Seviyor.
Tamam.
Bakalım arkadaşlar. Şimdi hangi renk anneciğim? Yine pembe.
Pembe.
Çok güzel oluyor ya. Çok merak ettim arkadaşlar. Acaba nasıl bir şey olacak? Ya sen çok zekisin ya. Nereden buluyorsun böyle oyunları?
Bir de tırdıdı.
Şimdi ne?
Tırdıdı. Tırdıdı yani ben ortalattım.
Hı hı. Bakın arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel.
Beynini çek.
Elime mi çekeyim? Pardon.
Atatan. Şimdi Barbie deniyor.
Kızma. Özür diliyorum. <laughs> Çok güzel oluyor.
Biraz suya.
Acaba nasıl olacak ya?
Ama bu içinde de doğuda.
Yoğuracak mısın?
Evet.
Tamam. Ama daha çok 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 boya yapman lazım, değil mi?
Evet.
Nasıl aklına geldi böyle bir şey yapmak?
Sen dedin.
<laughs> Sen zaten bana kaç gündür söylüyordun. Şimdi kısmet oldu. Sen nerede, nasıl gördün?
Hı?
Sen nasıl bildin? Bana dedin ya anneciğim hamur yapalım diye.
Hı hı.
Nasıl geldi aklına bıdık?
Neydi işte?
Gelmiş işte. Geldi işte.
Ha, bu değişik gidiyor.
Hı hı.
O ne?
Arabaların sesi anneciğim.
Bir yerde tayı. Bu yerde neydi?
Turuncu.
Suyu. Şimdi tayı.
Hı hı.
Biraz da. Şimdi ot. Ben bunu olsa buldum. Arkadaşlar.
Suyun rengine bakın arkadaşlar. Çok güzel olacak. Uzun ömürlü olsun diye bir de poşete koyup oynamayacağı zamanlar nereye koyalım?
Ama onda duyuyor.
Poşete koyarsak kurumuyor.
Duyuyor.
Kurumaz.
Duyuyor.
Bu çünkü yapay olduğu için hamur dışarıda kokar. Dolaba koyarız kokmaz. Tamam mı anneciğim?
Ha, tamam, şimdi tırdıdı yapın.
Evet.
Şöyle ben orta yapın.
Şuraları da sürebilirsin buraları hep.
Ama
Zaten karıştıracaksın ya.
karıştırdım ama yetti.
Tamam, bekliyorum. Ben de çok sabırsızım değil mi anneciğim?
Şimdi dersiz dağıtıyoruz.
Hı hı.
Atatan. Şimdi deşili yapın.
Hı hı.
Böyle biraz dün orada da zaten. Biraz daha su.
Fırçam biraz kötü anneciğim. Biraz iyi bir daha markete gidince hatırlat. İyi fırça alalım sana, tamam mı? Yağız ne yapalım biliyor musun?
Anne aklıma ne dedi?
Ne geldi?
Böyle böyle batırdım hamuru.
Öyle mi? Islat o zaman biraz fırçayla hepsini. Islat.
Islattım.
Yap bakalım.
Şimdi dın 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 dın.
Yavaş yavaş.
Dın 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 dın.
Aa!
<laughs>
Bence biraz da şu tarafa batır. Şuraya, şuraya. Çok güzel oldu. Yağız kollarını biraz yukarıya çekeyim biz.
Şimdi
Yap hadi. <laughs> Arkadaşlar fırçayı bıraktı şimdi. Çok güzel oluyor. <laughs> Yoğuralım mı artık? Bir yoğur bakalım hadi.
Yoğuruyorum.
Oy.
Patı patı oldu.
<laughs> Papış papış olmuş arkadaşlar. Yapış yapış.
Bak.
Bakalım. Daha yapmamız lazım değil mi?
Çok güzel oldu.
Ha, daha boyamamız lazım.
Çok işi, çok işi.
<laughs> Ne bu? Ne ismi koyalım bu hamuruna?
Çok işi.
Sukişi arkadaşlar. Yağız'ın hamurun adı Sukişi. <laughs>
Ne yaptın ya? Atata bakın.
<laughs>
Ninin oluyor.
Yoğur anneciğim.
Çok güzel oluyor. Bak.
<laughs>
Şimdi bir daha. Bir daha yapacağım.
Ama biraz sulandır bakalım.
Sulandırıyorum. Atata su dökün buraya.
Hayır dökme, fırçayla yap anneciğim. Çok güzel bir şey olacak arkadaşlar. Bayılacaksınız. Ben şu an bitmeden bayıldım yani. Dans mı ediyorsun fırçayla? <laughs> Dans mı ediyorsun? Hadi batır bakalım. <laughs> Batır anneciğim.
Ben elime bastı.
Oy.
Bastı ya, bastı ya, bastı ya. Çıktı bu. Çıktı, çık. Yeah.
<laughs> Bakalım. <laughs>
Şimdi bir daha oynuyoruz.
Hı hı.
Dun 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 no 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 no.
Wink, wink, wink.
No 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 no.
Bir daha yap anneciğim.
Fırça dedi.
Fırça o tarafta şaşkın.
No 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 no.
Hadi bakalım batır anneciğim. Azıcık su döktük arkadaşlar. Batır batır batır. Oh.
Ne?
<laughs>
Şimdi bir daha yoğurt. Minnoş.
Bakalım bir, bakalım bir bana ver. Bakın arkadaşlar yavaş yavaş gökkuşağı oluyor değil mi anneciğim?
Gökümü tarıyorum.
<laughs>
No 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 no. Ay, ne yaptım?
Ne yaptın?
Bir daha.
Çok batırma, yapışacak oraya. Şimdi al biraz yoğur anneciğim.
Ne? Patıstı.
<laughs> Patıştı, yapıştı mı? Senin konuşmanı yerim.
No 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 no.
<laughs> Yoğur anneciğim, yoğur iyice.
Do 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 do.
Bakalım bir. Bakalım. Nasıl bir şey oldu anneciğim? Bir ver elime.
Elim döktüsü oldu.
Evet benim elimde arkadaşlar bakın. Renkli gökkuşağı hamur doğal. Kendimiz yaptık. Yes yap anneciğim. Ama bu oyun için değil mi? Bir kendimiz oyun hamuru yaptık değil mi anneciğim?
Bir daha.
Çok az çok az minnacık minnacık. Minnacık yeter yeter yeter. Oo, ne yaptın? Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın nasıl oldu.
Dün baba. Açar. Açatan. Şimdi. Ne yaptın?
Ne yaptın?
Atat. Dın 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 dın.
Yavaş yavaş anneciğim çok ses yap. Ay çok güzel oldu rengi.
Şimdi ne olur?
Şimdi ne oluyor acaba? Bakalım bir bana ver gösterelim arkadaşlarına. Aa pastel. Ay Yağız çok güzel oldu.
Evet. <laughs>
Çok güzel oldu. Ay rengini çok beğendim. Aynı şey gibi oldu. Ne rengi oldu Yağız? Aklıma gelmiyor.
Gökkuşağı rengi. İlkbahar çiçek rengi.
İlkbahar çiçek rengi mi oldu bakalım? Evet arkadaşlar doğru söylüyor.
Bir de gökkuşağı bu.
Evet bağırma anneciğim. Sessiz heyecanlandın mı? Yavaş. Bakalım.
No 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 no.
<laughs>
Na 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 na.
Yavaş aşkım.
Na.
Ay çok güzel. Bak, bakayım bakayım. Arkadaşlar çok güzel oldu rengi. Gerçekten çok güzel oldu. Dur. Şuraya koyalım, yakından zoom yapalım. Bir çek elini. Çek elini. Elini çek anneciğim.
Dun dun.
Bakın arkadaşlar damar damar çok güzel oldu. Yaz bir dur da bir çekeyim. Bakın çok güzel. Bayıldık rengine, yaşasın. İstediğimiz oldu mu?
Oldu.
Amacımız neydi?
Yok güzel dendi.
Evet, oldu mu? <laughs>
Bakın. Ne yaptın?
Ne yaptık? Sulandırdık tekrardan. Hadi bakalım.
Atata nine. Nine. Nine.
<laughs> Oy.
Nine.
<laughs>
Dun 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 dun.
Yavaş anneciğim, kardeşin uyuyor ya.
Dun dun dun.
Wow. Çok güzel oldu.
Na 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 na.
Eline bakar mısınız ya? Eli de gökkuşağı oldu. Minnak eli.
Bebeğimi doyurdum. No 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 no.
<laughs> Hadi bir daha batır.
Na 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 na.
Yavaş batır.
Na.
Çok güzel oldu. <laughs> Çok sevdim ben bu hamuru.
Bir de yüzüme de diyor.
Hayır, yüze değmez. Hayır anneciğim.
<laughs> Atatan. Atatan. Atatan bakın ne yaptı?
Bakın arkadaşlar, göster anneciğim, avucunda tut böyle. Gördünüz mü? Çok güzel rengi oldu. Bayıldım. Bakayım anneciğim. Bir saniye, benim ellerim doldu. <gasps> Çok güzel.
Bakın.
<laughs> Senin ellerin de boya oldu. Gece gece ya. Evet, arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Duyun Atatan, duyun. Size bir şey döktüm ben. Atatan bir şey dök. Bakın.
<laughs> Arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Şimdi altını.
Tamam. Oy, fırça yapıştı. Bakın arkadaşlar, bugünkü deneyimiz neydi anneciğim? Çok güzel oldu. Yoğur anneciğim bir. Arkadaşlarına ne diyorsun?
Abone olun da tatın de tuvalete dedi.
<laughs> Bakalım, göster arkadaşlarına, şuraya koy. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle bir deney yaptık. Dur anneciğim. Gördünüz mü arkadaşlar, çok güzel bir deneyimimiz oldu. Neydi deneyimizin adı?
Gökkuşağı.
Evet, gökkuşağı hamuru. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Atatın abone. Orada uçunların çizi teyze bak.
<laughs>
Attın, atatın.
Titi abone olun. Zaten titi oyun baba.
Bay bay. Hoşçakalın.